Ben 2 gün önce altın aldım ve 10 TL param eksik kaldı. Sonra veririm dedim. Satıcı da tamam dedi. Sonra 2 gün içinde ödemek için gittim ve bana dedi ki altın düştü, vermene gerek kalmadı. Ben yine de vermek istedim, almadı. 10 lirayı vermem gerekir mi?
Şimdi aslında soruya baktığımız zaman kardeşimizin sormak istediği nokta diyor ki ben orada altında değer kaybı olduğu için anlaştığımız rakamdan daha düşüğe geliyor. O parayı vereyim mi vermeyeyim mi? Karşı taraf istemiyor. Oysa bu başa baktığımız zaman bu kişi vadeli altın almıştır.
Evet.
Altın alım satımı, döviz alım satımı fıkıhta ayrı bir bapta değerlendirilir. Yani normal alışverişten farklı olarak değerlendirilir ki buna sarf akdi denir. Sarf akdi akit yapısı itibariyle diğer akitlerden farklılıkları vardır. Çünkü faizin en fazla cari olabileceği bir noktadır sarf akdi. Burada da şimdi altın alımlarında veya döviz alımlarında, yani her iki tarafın, her iki bedelin para olduğu noktalarda ki altın hılki paradır, yaratılış itibariyle paradır. Dolayısıyla burada eşitlilik aynı cins olmaması durumunda şart değildir. Ama peşinlilik her halükarda şarttır. O yüzden ben size altını alıyorsam karşılığında vermem gereken bedeli bedensel ayrılık vuku bulmadan önce vermem gerekir.
Bulmadan.
Bu noktada çok yani tehditvari diyelim veyahut da bunun önemini ifade edebilme adına çok hadis-i şerifler var. İşte arkadaşın diyor, yani alışveriş yaptığın kişi, Muvatta'da geçiyor bu. Senden izin istese şu ileri gidip geleyim oradan parayı alayım, ona izin verme. Bedensel ayrılık vuku bulmasın, beraber git diyor. Bu derece beraberle dikkat edilmesi gerekir. Sarf akdiyle alakalı. O yüzden kardeşimizin buradaki soru sanki o noktada bir sıkıntı yokmuş gibi. Ben altını aldım, paramda bir eksik çıktı, onu da sonra veririm dedik ve ayrıldık diyor. Oysa bu alışveriş riben nesa diye tabir ettiğimiz vade faizi tahakkuk etmiştir. Burada yapılması gereken tövbe istiğfar edilmeli. İmkan varsa bozulup yeniden bir akit yapılmalı ama nesadır çünkü burada bir fazlalık olayı yoktur. O yüzden altının fiyatı belliydi. Akdin neyde yapıldıysa aslında satım bedeli odur. Malın daha sonradan düşmesi veya artmasının bir önemi olmaz. Yani meseleyi altın olarak düşünmeyelim de çünkü altından hani peşin olması şartı var ya. Diyelim ki ben size şu kupayı satıyorum, vadeli satıyorum veya bir araba satıyorum, vadeli satıyorum. Şu andaki bedeli 10 lira, işte 2 aylığına 5-5 ödersin, 10 liraya sana sattım diyorum. Siz de kabul ettiniz. Birkaç gün sonra veya bir ay geçtikten sonra arabanın değeri düşse benim alacağımdaki miktar düşer mi? Düşmez. Arabanın değeri artsa alacağım miktar artacak mı? Artmaz. Alışverişteki bedel ne konuşulmuşsa satım bedeli, ki buna fıkıh dilinde semen deniyor, onun verilmesi gerekir. Zaten o eğer yuvarlak bırakılsa, elastiki bırakılırsa alışveriş fasit olur.
Yani ben bunu aldım, piyasa değerine göre fiyatın artması veya inmesinden dolayı ben bu farkı sana yansıtırım, veririm şeklinde olursa bu bildiğimiz klasik fasit bir akit olur ki fasit akitte Hanefi fıkhında eşittir faizdir. O yüzden fiyatı sabitlemek lazım. Fiyat sabitlendikten sonra mala gelecek olan zam, piyasadaki malın artışı ve eksilmesi müşteriyi etkilemeyecek. Bayiyi de alacağı bedel konusunda etkilememelidir. Düşmesi durumunda nasıl ki karşı tarafa bir şey yansıtılmıyorsa artması durumunda da yansıtılmayacak. Ama dediğimiz gibi bunda normal alışverişte, sarf akdinde ise zaten vadeli alışlar mümkün değildir. Vadeli alım satım yapmak zaten caiz değildir.
Hocam bir de günümüzde özellikle etrafımızda çokça görüyoruz. Kapalı çarşıda tanıdığı birisi olanlar mesela diyor ki işte altın düştüğü zaman bana 1000 TL'lik işte bir altın al. Ondan sonra akşamleyin getir bana onu diyor. Parasını ben sana 1000 lirayı vereyim diyor. Böyle yapılan bir işlemde doğru olur mu?
Şimdi bunu iki şekilde düşünebiliriz. Sizin böyle söylemde bulunduğunuz kişi o işi yapan kişi. Yani diyelim ki siz kuyumcusunuz, altın alım satıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ben size diyorum ki altın düştüğü an veya şöyle döviz düştüğü an ben şu kadar altını senden satın aldım. Sen de sattım şeklinde de bu şekilde ise burada aslında hakikatte bir alışveriş yok.
Evet.
Sadece fiyatı dondurma var.
Hı hı.
Yani siz tamam ben bu fiyattan bu altını vereceğim şeklinde bir taahhütte bulunmuş oluyorsunuz. Ben de o altını o fiyattan alacağım diye bir taahhütte bulunuyorum. Ama daha henüz ben altını almadım.
Evet.
Çünkü gelip de beraber bir akit yapmadık.
Yapmadık.
Size para vermedim.
Evet.
Dolayısıyla mesela bunun şöyle bir sıkıntısı olur. Siz satmamaya hakkınız olduğu gibi benim almamaya da hakkım vardır.
Hı.
İkinci bir problem de diyelim ki o esnada yaptık, sonradan aradan biraz zaman geçti, altın arttı, arıyorum seni, tamam o altını sat. Böyle bir şey olmaz çünkü almadın ki satacaksın.
Evet.
Yani burada ortada bir satış yok. Bazen de şöyle olabiliyor. Ben kuyumcuya gidiyorum, para bırakıyorum, TL bırakıyorum, bu para sende dursun diyorum. İşte aradan zaman geçiyor, altın yükseliyor, iniyor, telefon açıyorum, benim o parayla senden şu kadar altın satın aldım, sen de sattım diyorsun.
Evet.
Daha sonradan düşüyor, işte o altınları tekrardan sana şu fiyata sattım. Yani işte şeydeki dövizdeki hareketlendirmeyle al sat al sat yaparak para kazanmaya gayret ediyorum.
Hı hı.
Sizin de bu işinize geliyor, nakit para elinizde duruyor. Çünkü hiçbir zaman para çıkmıyor.
Evet.
Benim paramı zaten kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Burada sıkıntı olur. Ne manada sıkıntı oluyor? Bir kimse alışverişin iki tarafını üstlenmiş oluyor. Şimdi ben size parayı veriyorum, vekalet veriyorum, benim namıma altın al diye.
Evet.
Sonra siz altını satın alıyorsunuz. Kimden satın alıyorsunuz?
Kendim.
Kendinizden satın alıyorsunuz. Yani asaleten satıcı, vekaleten müşteri olmuş oluyorsunuz.
Evet.
Bir kişi, bir bünye aynı anda hem alıcılık ve hem de satıcılık işlemini üstlenmesi mümkün değildir.
Mümkün değil.
Aynı anda bunu yapmamız mümkün değildir. Ya alıcı başka biri, satıcı başka biri olmalıdır. Vekalet, asalet veyahut da başka açılardan da olabilir. Bu manada sıkıntı var ama şöyle olsaydı ben size bu vekaleti veriyorum, param sizde duruyor, aramızda bir hukukumuz var. Fiyatlar düşüyor, size diyorum ki vekalet veriyorum, git benim namıma altın al. Siz de yandaki kuyumcuya gidiyorsunuz.
Ondan alıyorsun.
Yani yabancı birinden benim namıma altını alıyorsunuz, teslim ediyorsunuz, parayı teslim ediyorsunuz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Orada ha ben orada bulunmuşum, o işlemi yapmışım. Ha benim vekilim olan siz orada bulunmuşsunuz, bu işlemi yapmış olacaksınız.
Kendinizde değil de yan komşunuza yaptığınız anda bunda evet.
Yani maksat taraflar olsun, iki kişi olsun.